Lapitak ayak bakım kremleri 8'de sağlığı sunar.
8'de Sağlık tüm hızıyla, tüm sağlığıyla devam ediyor. Hanımlar, beyler, herkes ekran başına. Evet, şu anda üroloji uzmanımız, operatör doktor Ahmet Semih Güleser yayın konuğum. İyi sabahlar Ahmet Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz.
Nasılsınız?
Gayet iyiyim, siz nasılsınız?
Çok teşekkürler, biz de iyiyiz. İyi sabahlar olsun.
Teşekkürler.
Ekran başında izleyicilerimiz, şimdi bugün çok güzel konulara değineceğiz.
Hı hı.
Sağlık konuşacağız. Her şeyden önce sağlık diyoruz her zaman olduğu gibi.
Evet, tabii ki.
Hemen ben androloji nedir diye girmek istiyorum hocam.
Şimdi androloji aslında ülkemizde az biliniyor. Evet, ben de farkındayım. Ama şöyle örneklemek gerekirse kadın doğum uzmanı arkadaşlar var biliyorsunuz ve jinekoloji dediğimiz zaman aslında kadın doğumun bir alt dalını biz işaret ediyoruz.
Evet. Tabii düzenli gideriz kontrollerimize.
Tabii ki evet, yani nedir? Kadınlardaki cinsel sağlık kısmıyla alakalı kısmına bakan kısma jinekoloji diyoruz. Bunun erkekteki karşılığı androloji aslında.
Üroloji değil.
Ürolojinin bir alt dalı olarak düşünebilirsiniz. Ben üroloji uzmanıyım ama işte ürolojik kanserlere üroonkoloji kısmıyla ilgilenen meslektaşlarım bakıyor.
Evet.
Biz androloji erkek cinsel ve üreme sağlığı üzerinde daha çok çalışmalarımızı yapıyoruz.
Üreme sağlığı.
Yani androloji aslında ürolojinin bir alt dalı olarak söylenebilir.
Şöyle diyebiliriz değil mi? Hani şimdi insanlar bizi sabah sabah böyle işte sağlıklı bir program yaptığımız için yakından takip ediyorlar, izliyorlar.
Hı hı.
Jinekoloji neyse androloji de erkek.
Aslında bir nebze öyle oluyor. Yani burada tabii jinekoloji kadınlar biraz daha kendine dikkat ediyor.
Tabii simire gideriz, rutin kontrollerimiz vardır biz hanımların.
Ha, tabii ki evet. Tabii ki, tabii ki. Ama biz erkeklerin androloji kısmı biraz daha ülkemizde maalesef az biliniyor.
Oturmadı mı?
Oturma değil ama özellikle Doğu toplumlarında biraz bu konular erkekler için tabudur. Yani cinsel sağlığıyla ilgili hekime gitmek, başvurmak ya da bunun rutin kontrollerini yapmak utanılır, çekinilir ve bir ayıp gibi. Ha, sanki örnek veriyorum, elimiz hasta olduğunda bir sorun yok. Fakat bu tip hastalıklar çekinilir. Yani Batı toplumlarında androloji tabii ki çok daha popüler bizim ülkemize göre ama son dönemlerde artık ülkemizde de androloji daha gittikçe daha fazla sıklıkla adı duyulan bir alt dal olarak görülüyor.
Popüler. Evet, çok güzel anlattınız. Peki şimdi cinsel sorunlara gelelim.
Hı hı.
Cinsel sorunlar hangi yaşlarda meydana gelir?
Aslında tam bir yaş skalası veremem.
Ama sağlıkla yine ilintili bir şey sonuçta.
Tabii ki. Ya aslında cinsellik dediğimiz konu hem kadınları hem erkekleri etkileyen önemli bir sağlık sorunu.
Birlikteliklerin, evliliklerin belki %50'si, belki daha fazlası tabii ki çok önemli.
Çocuk yapma kararı
Biz bugün biliyoruz ki mesela çocuğu olmadığı için ayrılan çiftler olabiliyor.
mesela, değil mi?
Tabii ki olabiliyor veya işte cinsel sorunlardan, uyumsuzluktan dolayı ilişkiler noktalanabiliyor. Devam etse bile gergin olabiliyor insanlar, birbirlerine karşı öfkeli olabiliyor.
Anlayışlı olamayabiliyor.
Tabii ki yani bu çok da aslında doğal bir şey. Aslında erkek kısmıyla biz ilgileniyoruz ama erkekteki sorun bazen kadını da etkiliyor. Yani örnek veriyorum, erken boşalma problemi olan bir erkek aynı zamanda partneri için de kötü bir durum bu. Tabii biz erkekler bazen bu konuda anlayışsız olabiliyoruz. Yıllarca bunun tedavisi yaptırılmayabiliyor ama şöyle düşünün. Sizin bir sorununuz yok ama partner ya da başka birinin bir sağlık problemi dolaylı yoldan sizi de etkiliyor.
Hı hı.
Dolayısıyla aslında ailelerin de ilişkilerin de temelinde olan bir konu bu. Yani tabii ki sağlık sorunu bireyi bağlar ama etkileri tabii ki çifti toplu olarak etkiliyor. Burada belli bir yaş skalası vermek zor ama
Ha, evet, yani mesela küçük yaşta genç bir, şimdi ergenlikten itibaren başlıyor tabii ki bu durum.
olabilir. Tabii ki. Tabii ki. Ya şimdi burada bize olabilir tabii ki Ebru Hanım.
Olabiliyor mu yani genç yaşta da?
Şöyle, yani hastalıkların şekli değişebilir.
Hı hı.
60 yaşında biz daha çok sertleşme sorunu görürken 20 yaşında erken boşalma görüyoruz.
Hı hı.
Yani aslına baktığınızda cinsel sağlık dediğimiz bir bütün. Sadece sertleşme problemi olarak bunu adlandırmamak lazım.
Hı hı.
Kronik prostatit olabiliyor genç erkeklerde. Şu anda çok çok daha fazla sertleşme problemleri görebiliyoruz.
Peki bunun mesela çözümü var mı? Bir tedavisi var mı?
Tabii ki var. Yani öncelik burada her konuda olduğu gibi sağlıkta öncelik utanmadan, sıkılmadan hekiminize başvurmanız lazım.
Evet.
Burada bizim toplumumuzda psikolojiktir olarak baskıdandır şeklinde genellikle hastalar bize çok geç geliyor.
Baskı
Yani ciddi anlamda çok geç geliyor. Toplumumuzda kanayan bir yara bu işte doğal sanılan macunlar kullanılabiliyor ki içi çoğunlukla kimyasal doldur.
bazen sağlığı tehdit de edebiliyor değil mi bu tarz ilaçlar?
Tabii ki. Ya bunların tabii ki, tabii ki ediyorlar.
Ne bileyim yağ olur, macun olur dediğiniz gibi.
Hı hı. Çok fazla yani ülkemizde aslında çoğunlukla yani sertleşmede tabii ki iyi gelen gıdalar, besinler var.
Bitkiler olabilir.
İyi beslenme, düzenli spor, örnek veriyorum istiridye gibi kabuklu deniz ürünleri gibi bazı bazı gıdalar iyi gelebilir. Ama hiçbir gıda ben Yarım saat, bir saat önce alayım da benim performansımızı artırsın gibi bir düşünce olmamalı. Bunlar genellikle doğal olarak satılan, içerisinde bol bol kimyasal bulunan maddeler. Bunlar sağlığı ciddi anlamda etkiler. Kalp krizi riskini yaratabilir. Tabii ki yani yaşamı bile sona erdirebilir.
Hı hı. Onu soracaktım size. Evet, yani mesela bu tarz kendi kendine uyguladığı, doktora gitmeyip işte kendi kendine bir tedavi planı çıkartıyor.
Hı hı. Tabii çok oluyor, evet.
Doğal yöntemle.
Evet.
Kalp krizi riski söz konusu mu?
Ya şimdi doğal diyorsanız doğalda kalp krizi riski söz konusu değil.
Ama doğal adı altında
Yani işte doğal adı altında evet maalesef. Şimdi bazen bize de tabii ki hastalar geliyor.
zayıflama için de yine aynı şey geçerli.
Evet tabii ki tabii ki.
Bir takım doğal diyorlar, bir şeyler çıkıyor.
Ya tabii ki.
Onu bir içiyor, fenalaşıyor mesela.
Fenalaşıyor. Bazen hani duyuyoruz işte hayatını kaybedenler bile oluyor bu konuda.
Allah korusun duyuyoruz maalesef.
Tabii ki evet.
Evet.
Yani şimdi doğaldan kastımız biz sağlıklı besleniyorsak, Akdeniz tipi diyetle besleniyorsak, yağdan uzak duruyorsak, spor yapıyorsak buna zaten bir itiraz yok.
Spor.
Yani bunun iyi geldiğini zaten biliyoruz. Fakat yani bir kavanozun içinde bol şeker ihtiva eden yani kalite ya bunun iyi gelme gibi bir durumu yok.
Evet.
Çoğunlukla içerisinde kimyasal tespit edilir. Zaten şu anda da bakanlık bunları yayınlıyor. Ama başını almak zor.
Evet, Sağlık Bakanlığı bayağı bir şeyler yakalıyor.
Evet, evet, kesinlikle uğraşıyorlar.
Merdiven altında bir takım karışımlar duyuyorsunuzdur.
Tabii çok ya bizim tabii ki yani o kadar çok karşılaşıyoruz ki buradaki tabii ki hastalarımızın bazıları bunu bilinçli kullanıyor.
Maalesef.
Kimyasal evet biliyorum ama eczaneye gitmeye, hekime gitmeye utanıyorum ki bunlar genellikle internet üzerinden bile günümüzde temin Tabii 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 çok ünlü sitelerde bulabilirsiniz bunları.
Satılıyor. Yani çok tehlikeli değil mi?
Hatta benzinliklerde falan bile rastlayabiliyorsunuz.
Ahmet Bey, çok tehlikeli değil mi?
Çok tehlikeli. Ya mesela ben cesaret edemem ondan bir kaşık bile almaya.
Yani kalp krizi mi geçirir, nasıl bir reaksiyon gösterir bedende?
Ya tabii ki. Tabii ki.
Hani o an için.
Tabii ki. Aslında zaten kalp krizi biz diyoruz ki bu tip ilaçlar kalp krizi yaratmaz. Fakat bazı evet yani işte sertleştirici bazı ilaçlar var.
Ha, ilaçlar dediniz mesela. Evet, evet, evet. O ilaçları da çok eczanelerde böyle kasalarda görüyoruz.
Evet, maalesef onlar da şu anda reçetesiz temin edilebiliyor.
Hı hı.
Ama şöyle bunların zaten aslında değil.
Tehlikeli değil mi Ahmet Bey?
Bir hekim size reçete ediyorsa değil.
Hı hı. Reçete ediyorsa.
Ben şunu söylüyorum hep hastalarıma, en azından ilk reçetenizi mutlaka bir hekimden alın. Burada çünkü biz bazı şeylere dikkat ediyoruz. Bu ilaçlar, örnek veriyorum, kalp hastalarının sıklıkla kullandığı dil altı ilaçların bir kısmıyla kullanılmamalıdır. Yani bu tamamen bir örnek.
Zaten bir hekim size reçete ediyorsa bunların hepsini değerlendiriyor ve bu ilaçlar güvenli dozdadır.
Hı hı.
Burada biz zaten hepsinin belli ve maksimum dozları vardır. Kalp krizi riski yaratmaz ama zaten kardiyak potansiyeliniz iyi değilse veya prostatın bazı ilaçları kardiyak bazı ilaçlarla birlikte kullanılırsa riskli olabilir. Yani kesinlikle kafaya göre almamak lazım, dozları aşmamak lazım ama hekimler reçete ettiğinde biz bugün biliyoruz ki bu sertleşme ilaçları kardiyak açıdan güvenlidir. Hatta size ilginç bir bilgi vereyim. Bu ilaçlar kardiyak ilaç olarak denenirken şans eseri bulunmuş ilaçlardır.
Hı.
Yani aslında kesinlikle alınmamalı.
Ama reçetesiz,
Yani en azından ilk reçete için bunu söyleyeyim.
yani bir hekime, doktora başvurmadan, sorununu anlatmadan kafasına göre hadi ben...
Tabii ki. Kesinlikle alınmamalı. Tabii ki.
Çünkü bizde biraz sanki şey var Ahmet Bey, yani leblebi gibi ilaç <laughs> yutma
Evet, maalesef. Yani o toplumun her alanında var. Biraz seviyoruz.
değil mi? Her alanda yani işte zayıflama hapıymış, bu zayıflatıyormuş, içeyim.
Doğru. Evet. Hı hı. Tabii ki.
İşte şöyle cilde iyi geliyormuş, içeyim. Şöyle bana iyi gelirmiş, arkadaşıma iyi gelmiş, içeyim.
Tabii ki var. Tabii ki. O çok fazla.
Bu çok fazla ve çok yanlış değil mi?
Evet. Yani ben tabii kendi branşımla ilgili kesinlikle önermiyorum.
Tabii sizin branşınızda önermiyorsunuz.
Yani çünkü bunun çok şakası olan bir şey değil. Biraz önce bahsettim. Bazı hastalarımız diyor ki kimyasal biliyorum ama ben bir defa alıyorum ve kalp krizi geçirmiyorum. Ama Ebru Hanım bir kere kalp krizi geçirirsiniz zaten.
Ya geçirirsen bir kere ölürsün.
İşte bir kere ölüyorsunuz. Yani bir kere ölüyorsunuz, bir kere öleceksiniz zaten. Yani bundan önce 50 kere aldınız ve bir şey olmadı.
Bu bir şey değil.
51.yi sizi garanti etmeyecektir. Ve aslında dozla ilgili hiçbir bilgi yok. Diyelim ki bir yan etki gelişti. İçindeki maddeyi bile gittiğiniz acil servisteki hekim bilmediği için size müdahale edemeyecek zaten.
Evet, ne kadar kötü bir şey esasında.
Yani en önemli sıkıntı o. Ne olduğunu o da bilmeyecek.
Peki bu internetten satılan bir takım macunlar, işte bir takım ilaçlar belki adı sanı belli olmayan, işte tabii insanlar okuyor orada.
Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı.
Aa, şöyle yorum var, böyle iyi gelmiş, bana da iyi gelir. Nasıl olsa doktora da gitmem, kimseye gözükmeden onu bir tuşa basarak alıyor rahat bir şekilde.
Evet, çok rahat değil mi? Evet. Zaten sorunumuz bu.
Sorun bu, evet.
Evet.
Çok riskli bir şey.
Ya tabii ki riskli. Bir de şöyle mesela yorumlara bakılıyor. Yani tabii bu işin içindeki arkadaşlar da o yorumlar acaba gerçek, birçok faktör var bununla alakalı.
Çok.
Yani burada sizin bahsettiğiniz zayıflama ilacı işte bunlar zaten internette satılamaz ve yasaktır.
Evet.
Ya daha çok bunlar doğal adı altında satılıyor ama şimdi doğalsa da bunu internetten almak bilemiyorum. Güvenilir yerlerden belki alınabilir ama işte bilmediğimiz yerlerden genellikle sonucu iyi olmaz. Yani ben kendi branşımla ilgili kesinlikle önermiyorum bunu.
Hı hı hı.
Peki siz çözüm olarak bu mesela cinsel sorun yaşayan beylere ne öneriyorsunuz?
Hı hı. Hı hı. Ya şimdi burada tabii ki birçok farklı tedavi alternatifi var.
Bir doktor olarak
Yani sorun çok basit bir şey olabilir. Basit bir medikal tedaviyle çözülebilir. Rejeneratif, tabii ki rejeneratif çözümler yapılabilir.
kişiye özel.
İşte bugün kılavuzumuzun Avrupa Üroloji Derneği'nin onayladığı tedaviler var. Şok dalga, piezo dalga, kök hücreler, egzozomlar. Bunların yanında penil protez, mutluluk çubuğu dediğimiz bir hadise var. Şimdi bugün biz biliyoruz ki hekime başvurulduğu zaman biz bu problemlerin %95-98'i çözülebiliyor.
Evet.
Yani bir şekilde çözülüyor. En kötü ihtimalle cerrahi müdahaleye kadar giden bir skala var. Önemli olan başvurmak aslında.
Size gelmesi önemli olan, hekime, doktora güvenip başvurması.
Aynen öyle. Yani tabii ki. Tabii ki. Yani bu noktayı kendi çözmeye çalıştığı zaman asıl sorunlar başlıyor. Bizim androloji dünyasında bize çünkü hasta şöyle geliyor, sorun yaşıyor. Önce diyor ki bir şey yok, geçer. Psikojeniktir herhalde diyor. 1-2 yıl gidiyor tabii ki.
Psikolojik.
Sonrasında diyor ki yakınım bunu almış, iyi gelmiş.
Ben de alayım.
Ben internetten şunu sipariş vereyim, sizin söylediğiniz gibi yoruma bakayım. Tamam ve en sonunda iş işten geçtikten sonra hekime başvuruyor.
Zaman kaybediyor.
Tabii ki 5-6 yıl geçmiş oluyor belki. Hekime başvuruyor. Muayeneler, tetkikler yapılıyor. Hastanın o durumda tek yapabileceğiniz şey cerrahi müdahale. Bazen de hastamız tabii cerrahiden kaçınabiliyor. Herkes cerrahi geçirmek istemiyor.
O çekinebilir, doğru.
Tabii ki doğal, buna da bir itirazım yok ama cerrahiden başka da şansı kalmamış oluyor. Ama belki bize ilk anda gelse basit bazı müdahalelerle, hayat tarzı değişiklikleriyle bile çözülebilecek sorunlardı ama o bekleme, utanma, işte arkadaşım onu yaptı şeyleri çok daha ciddi ve ağır sorunlar olarak maalesef karşımıza geliyor.
Belki çözülecek. Evet. Kişiye özel sonuçta siz ilaç tedavi uyguluyorsunuz ya da ilaç veriyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki. Tabii ki ben yani şöyle bir şey söyleyemem. Sertleşmenin tedavisi şudur diyemem. Önce sorunu bilmek gerekir.
Peki şöyle bir toparlarsak, sonuna yaklaştık. Yani kadınlar nasıl, hanımlar jinekolojiye gidiyorlar?
Hı hı.
Hani üroloğa da, hani androlojiye de yani düzenli erkekler gitmeli mi?
Hı hı. Hı hı. Yani zaten biz şöyle 50 yaşından sonra her yıl üroloji muayenesini zaten öneriyoruz. Bu net.
Öneriyorsunuz.
Yani bu prostat olabilir, cinsel sağlık olabilir.
Prostat tabii.
Hele hele ailesinde Prostat hastalığı olan erkeklerde 40 yaşından önce sonra öneriyoruz.
Her yıl kontrol.
Her yıl rutin kontrolü öneriyoruz. Hiçbir şey olmasa bile bu sağlandığı anda zaten hekiminiz size diğer sorunları da zaten anında müdahale etme şansını elde edecektir.
Tabii orada sonuçta başka sorunların da konuşup her şey çözümlenecektir.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii.
Yani burada sizin isteğiniz her yıl 40 yaşından sonra bütün erkeklerin sağlık kontrolü, check-up'larına gider gibi.
Evet, aynen yılda bir kere üroloji muayenesi önerilir.
Evet, üroloğuna da muayenesine gelmesi ve önerilmesi öneriliyor.
Hem prostat sağlığı açısından hem diğer sorunlarınızı <laughs> anlatmanız açısından.
Her anlamda.
Tabii ki yani başvurduğu zaman bu tip sorunlar büyümeden çözülebilir.
Çok güzel söylediniz.
Aynen öyle. Yani küçükken yakalarsak çok daha rahat bunların kalıcı çözümlerinin mevcut olduğunu unutmamak gerekiyor.
Öyle kafaya göre ilaç. Ne güzel, evet. Gönül rahatlığıyla söylüyorsunuz, harika.
Evet.
Ahmet Bey çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Ne güzel aydınlattınız.
Çok sağ olun. Biz teşekkür ederiz.
Bekleriz tekrar.
İnşallah. Çok sağ olun.
8'de Sağlık tüm sağlığıyla, tüm güzelliğiyle devam ediyor. Hanımlar, beyler diyorum, hiçbir yere ayrılmayın. Hemen geliyoruz.
Lapitak ayak bakım kremleri 8'de sağlığı sundu.